İstanbul Sözleşmesi on yaşında. on bir Mayıs iki bin on bir'de İstanbul'da Avrupa Konseyi toplantısında imzaya açılan ve Türkiye'nin ilk imzacı ülke olduğu kadınlara yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadele hakkındaki Avrupa Konseyi Sözleşmesi, yani kısa ismiyle İstanbul Sözleşmesi imzalanalı on yıl oldu. Türkiye'de bir Ağustos iki bin on dört tarihinden bu yana yürürlükte olan İstanbul Sözleşmesi, kadınlara yönelik her türlü şiddetin önlenmesi, kadınların her türlü şiddetten korunması, şiddet faillerinin kovuşturulması, yargılanması, cezalandırılması için en ince ayrıntısına kadar hazırlanmış ilk uluslararası sözleşmedir. Kadınların mücadelesi sonucunda imzalanmış olan İstanbul Sözleşmesi, kadınların en önemli kazanımlarından biridir. İstanbul Sözleşmesi'nin etkin bir biçimde uygulanmasında eksikliklerin yaşandığı ve uygulanması için mücadelelerin devam ettiği bir dönemde yirmi Mart iki bin yirmi bir'de Cumhurbaşkanı kararıyla İstanbul Sözleşmesi'nden çekildiğimiz açıklandı. Ardından otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihli resmi gazetede sözleşmenin bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde yürürlükten kaldırılacağı duyuruldu. İstanbul Sözleşmesi yürürlükte olduğu iki bin on dört yılından bu yana eğer etkili bir biçimde uygulansaydı pek çok kadın bugün yaşıyor olabilirdi. Bu koşullarda sözleşmenin iptal edilmesi demek birçok kadının korkusuzca katledilebileceği demek. İstanbul Sözleşmesi'nin gerici çevrelerce hedef alınmasının en önemli nedeni sözleşmenin toplumsal cinsiyet eşitliğini temel almasıdır. Kadınları değil, aileyi korumayı önceleyen, şiddeti değil, boşanmayı engellemeye çalışan zihniyetin karşısında İstanbul Sözleşmesi ırk, renk, dil, din, siyasi görüş, cinsel yönelim, medeni hal veya göçmenlik statüsü gibi hiçbir nedenle hiçbir kimsenin ayrımcılığa uğramayacağını temin eder. İstanbul Sözleşmesi'nin imzalanmasının onuncu yılında yaşamlarımızdan, özgürlüklerimizden ve haklarımızdan asla vazgeçmeyeceğimizi tekrar etmek istiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ni kendine bir tehdit olarak gören baskıcı ve ataerkil sisteme boyun eğmeyeceğiz. Yaşamın her alanında kadın mücadelesi ve kadın dayanışması ile eşit ve özgür bir toplumu hep beraber inşa edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi.